Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Hungry Dragon hileli oynayacağız. Böyle iki tane ejderhayı açtım ben. Gördüğünüz üzere sınırsız paramız var. Yok, istemeyiz. Şimdi tüm tüm ejderhaları alacağız. Tony Dragon. Tamam, geç. Seni de alalım. En iyisiyle oynayacağım. Jack Freight. The, The Long. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bugün iki video atacağım. Çünkü şey zaten bayağıdır video atmıyordum. Alas. Alas. Gel bakalım. Large. Şekil. Görünümlerde mi bu? Bu iki bayağı da kostümü varmış. Bak bu bayağı, şu bayağı iyi. Evet, iyi. Her neyse, kostümler çok önemli değil. Dante. Şurada da Goblin var. Hile oyunların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Gördüğünüz üzere bir sürü param var. Poseidon. Açtık. Kendisi ortalarda yok. Aha, geldi. Draconis. X large. Bunu da açtık. Evet, şimdi altın göz. Altın göz mü bunun adı ya? Hiç de gözü altın gibi değil ki. Bayağı ilginç bir ejderha. Bak bu çok harika bir ejderha. Bunu alıyorum. Bu çok harika. Çok seviyorum. Şimdi bunun kostümlerine bakalım. Uf, böyle var. Böyle. Böyle. Böyle ve böyle. Bu bayağı iyiymiş. Bu da bu çok iyi altın. Normal hali de harika. Şimdi Anomalis neyse artık. Uzaylıya benziyor. Scully. Bu çok güzel değil. Elektrozorlar. Bunu da aldık. Elektroza. Mekamiren. Bunlar ucuz aslında. Hop, Armadillo. Armordillo'ymuş. Böyle bayağı bir ejderha var. Bak bu güzel. Icebreaker. Güzel. Ve T-Rex.
Böyle. Ee, şimdi bunu açıyoruz. Ne çıkacak bundan? Ha, yavru çıkıyormuş. Bu ne? Evcil hayvan yumurta. Tamam. Şuraya bakalım. Bu farklı farklı şeyler var. Neyse, bunlar çok önemli değil. Ben Umbra ile mi oynasam? Umbra ile oynayayım. Kostüm. Ne seçiyoruz? Evet, oynayalım. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. X X large seçtim aslında. Dön dön dön, bayağı da büyükmüş. Bir yumurta topladım. Ateşli hücum. Çok az kaldı. Dın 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 dın. Ateşli hücum. Her yeri yıkacağız, her yeri yıkacağız, her yeri Allah. Bayağı güçlü bir köpek balığı diyormuşum. Allah. Seviye atladım. Ötesine çıktım. Şimdi bunları da yiyeyim. Allah, ölüyordum. Şimdi hız hız hız. Hız. Goblin de yedim. Bu arada arkadaşlar babam var. Sen nesin böyle? Nesin sen? Seni öldürmem için ne yapmam gerek? Aha. Yedim. Nasıl yedim ya? Bayağı güçlü bir şeye benziyordu. Canı da fazla. Cadı yedim. Lanetlendim. Seni de yedim. Hepiniz yerim, böyle adam olacaksınız. Şöyle aşağılara inelim. üç yüz yirmi yedi bin puan olduk. Dur, burası aynı yer galiba. Hırt hırt seviye atladım. Bu arada kostümler açıldı. Bir sürü seviye. Ne oldu?
Heh. Bir şey oldu. Gölge mağaraları. Bayağı ilginç bir yer burası da. Şöyle gitmek istiyorum. Aa, ateşli hücum. Wow. Her yeri yakacağım. Seni de yakacağım. Seni de. Ay. Bitti. Evet, yiyorum her yeri. Gölge gölü. Neymiş burası? Balıklar var. Oh, seni de yedim. beş yüz seksen bin puan. Evet. Bunu da yedim. Allah Allah. Ne vuruyor bana? Her şeyi yiyorum. Kır kır. Burada bir altın buldum. Altın neyime yarayacaksa. Ne oluyor ya? Neden çıkıyorsun? Her neyse. Uçuyorum bir yere ama ben de bilmiyorum. Gölge mağaralarındayız hala. Sizi yiyeceğim. Wow, harika yiyiş. <clears throat> Yeni bir şey oldu. Galiba map'ten map'e geçince böyle oluyor. Umbra. Tribuşan mağarası. Burası da farklı bir yer. Şöyle gidiyorum. <clears throat> ee, heh, hala aynı yerdeyim. Neyse, bayağı bir oynadık bununla. Bir tane daha oynayayım. Bakalım neler kazandık. Bayağı bir iyi skor kazandık. Para çok önemli değil. Hemen edinelim. Hemen.
Burayı da tam iki tane evcil hayvanımız. Bu neymiş? D J D J Eştirin. Her neyse. Görünüm. Hell Shade. Üçüncü seviyedeyiz. Bu kaç? Beşinci seviyede. Switch Shade. Sekizde Gold Shade. Night Shade. Bayağı iyi. Her neyse. Kuluçkada bir şey var. Geçtim. Açtım. Bakalım ne çıkıyor. Ne çıkıyor. Oo. Anlamadım ama neyse. Geç. Geç. Ben bunu seçeceğim. Hayvan, evcil hayvan çıkartmalısın. Her neyse. Bunu oynayalım bir. Oyna. Birazcık da bununla oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Buz. Oo, buz gücü var bunun. Her şeyi donduruyor. Oo, harika. Bakın. Kalkanım da varmış. Canım çok az ama. Dondurucu özelliğim var. Harika bir şey. Ejderha. Donduruyorum her yeri. Hepinizi dondururum böyle. Oha, buz hücum. Buzlu hücum. Harabeler keşfedilmiş. Her yeri donduruyorum. Ha, bu da böyleymiş. Çok da özelliği yok. Troll ormanı. Her neyse. Bundan da çıkalım. Gördüğünüz gibi bu da donduran bir köpek balığıymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir oyundu. Bu da hileli. Nadir evcil hayvan. Hileli hangi şarkıda? Umarım beğenmişsinizdir. Bu ne? Şimdi ayaklar.
Katı metal kafa bayağı fazla şey oluyor. Hı. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir sürü köpek balığı diyormuşum. Hangi şarkı gitti kafam. Hungry Dragon'dan şey oynadık. Öyle. Abone olmayı like bu da teklif habire geliyor. Abone olmayı like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.